Vuramıyorum.
Oha, yanlışlıkla yanlış kişi öldürdüm. Dur linki atacağım. Hatta Lufit'i yazın abi, direkt çıkıyor Google'da. Zaten bizden başka bir şey çıkmıyor derken öldüm. Ha, ortada çıkıyormuş lan.
Orta.
Yeni anladım, pardon.
Bye. Vuramıyorum.
Oha, yanlışlıkla yanlış kişi öldürdüm. Pardon. Furkan. Sana kaydayım. Lan duvardan niye geçmiyor? Abi.
Bırak ölüyor ölüyor.
Kalbim ağrıdı lan. Kim kim, <laughs> kim kime kayıyor kendi payının. Nokta nokta. Kanalda küfür yok.
Evet yok.
Oğlum ama görüp görmez o ne güzel skindir la stalker. Ben ben olsam V I P'lik alırım. Bence alır. <laughs> Gülücük. Ne kadar da tebessüm. Hmm. on T L gel ha. Kuzu on T L'lik item atarım olur. Hoş geldiniz. Oğlum YouTuber tag'i niye yok? Yazıklar olsun size.
Ya hackimizi.
Kuzu bir şey yazıyor. Öldü. <laughs>
Ha ha ha. Hocam nasıl bir oyun yaparsınız gözünüzü seveyim ya.
Oğlum vallahi bak müzikler bozuldu ha. Türkiye dışında müzik çalmıyor şu an. Sınırlardan çıkmıyoruz. Aleykümselam. Al sana yüz euro tag'i vereceğim hadi.
Aleykümselam.
Of. Hele loy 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 güzel yarim besmerim loy. Şu pizza pizzap'ın skin'i ne kadar da güzelmiş. Hmm, V I P'lik alasım geldi. Zıplama zıplama bir hoş oluyorum zıp. <laughs>
Sayrı caban, sayrı caban.
Oğlum zıp bak, tövbe tövbe bak bak ya. <laughs> Videodan sonra herkes duşa. La abi efendim. Oğlum biri ağzına soktu mikrofonu, kim o?
Garip garip hareketler yapar. Envanter skin'i.
Var ya Hunter karbon yiyorduk seninle.
Tre ne, o ne demek lan? Haris anladın mı sen?
Neyi?
Trevor'u seç ne demek oğlum? Skinlerden Trevor.
Bekle bakayım.
What the fuck?
Kim? Nasıl? Ne yapacağız ki, market mi?
Anlamadım ki. Mute. Mute Hunter. Ah kaçtı ilk.
Bak, ünlem markette zor da var.
Var mı?
Ha. Oyuncu skinleri falan var bak. Modelleri var.
Bakacağım bekle. Market. Evcil hayvan, kurşun izleri, lazer imleci, aksesuar, oyuncu modelleri beş. Anti, ücretli modeller, terörist dur. Ben neyim lan şu an? La, tövbe tövbe. Ücretliler. Trevor. Eşyayı giy. Ben bakamayacak mıyım? Ben neyim şu an? Trevor mıyım? Tamam oldu herhalde, anlamadım ama. Şey.
Adamlar çeviriyor ya.
Aa, third person'a geçmiyor serverda. Aa. Oğlum otuz bir bin kredi ne ya? Yazıklar olsun size.
Neden oynayamıyorum?
Çünkü sen pro.
Bir aydır C S girmiyorum.
Ama ayıptır, kaç kişi öldüreyim be. Tamam tamam, cıvıdın ha. Tamam alacağım hepsinden de kendimi göremediğim sürece hiçbir işe yaramıyor.
Bak sen kredi verdi. dokuz bin dokuz yüz falan.
Oğlum ben kendimi göremediğim sürece dur, oyuncu modelleri beş. Ee, ücretli modeller. Leo, Nico. Aa, Ajan kırk yedi var. Evet. <laughs> Evet, eşyayı giy. Oo, artık bir Ajan kırk yediyim, adam olun.
Kel adam.
Olmuyor. <laughs> Tövbe bismillah. Tarayan ta hop. Çay içen kedi. Çok düşündün mü lan bu ismi? Çay içen kedi. T P yazınca ne oluyormuş?
Ne oldu ya?
Iskalamasını
Aa, third person oluyor.
Third person.
Oo, Ajan kırk yediyim. Çok hoşuma gitti.
Bak yine karbon yedik ya.
Ama yalnız
F P mi yazacağız? Aynen. Bak F P. Evet.
oğlum durun lan, ben oynamıyorum. Böyle gezmek daha hoşuma gitti.
Ya yürü git. Yürü git. Nasıl ölmüyor?
Ayıp günah, Ajan kırk yedi ölmez lan. F P mi yazıyoruz düzelmesi için? Hı?
Aynen F P.
Lufit videoda bıçak yedi zaten.
Ne F P?
Hah güzel.
Ölme.
La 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 la. La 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 la.
Bu ne ya?
O iş.
Abi. Abi yapacak mısın?
Ha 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 ha. Memenden vurdum. <laughs> Dur tek mi? Bakayım. Oğlum bunlar benim komutlarımla oynuyor.
<laughs> Daha F P.
Olmuş mu? Olmamış bence. Ha. Peki. Peki.
Ben de şaşırdım vurduğuma.
Ananı sikeyim.
Yok.
Peki. Küfür serbest mi hocam?
Benim dediğim duyuyor mu bunlar?
Hadi beyler yene, yenelim hadi.
Benim dediğim duyuyor mu lan?
Küfür serbest mi?
Evet, açık mı
Bilmiyorum.
otuz sekizde bitsin ya.
mikrofonu?
Bilmiyorum.
Küfür yok beyler, küfür yok.
Kim dedi onu?
Yok, merak ettim, birisi küfür etti mi?
Kim etti onu söyle.
Bilmiyorum. Şu an ben silah sesinden hiçbir şey duymadım.
Kim dedi onu?
<laughs> Duymadım.
Kim dedi o ses?
Kes arayı biraz.
Ha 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 ha.
Ayıp ama ayıp.
Yeter artık oyunu bırakabilirim. Oy, o nasıl geliş ya? İnsafsız kuzu.
Bıçakta diye duruyor adam.
Peki çok istedin, ne yapabilirim ama?
Ay Ne
Oğlum kıçını dönmüşsün, ne yapayım? Allah Allah.
Bunun intikamı alınacak.
Al beni, al beni. Ha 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 ha. Noob Vales.
Oha adam vurdum. Evet vurdum.
Abi birinci olmuşum. Ben ben bu serverda birinciysem asın beni. Bismillah. Ha ha gel lan gel. Gel hele gel. <laughs> Çok eğlendim lan.
<laughs> Bıçak attılar.
Hmm, peki.
Oğlum biri ölünce serverdan mı ayrıldı? Bana mı öyle geldi?
Olabilir. Rage Q.
Aleykümselam panda.
Rage Quick.
<laughs> Barış'ı anıyoruz. Oğlum bu oyun niye şey T P'de başlıyor?
Yani hep T P'de baş.
Ay- ayarlarıyla oynamış herifler.
Gene yazdık ya.
Ne ne şey, bug'da kaldım peki.
Server bozuk. Yani bak diyor.
Kre- Ama server hoşuma gitti yani. Böyle istediğimiz zaman map'i de değiştirebilirsek. Bak. Saymam bunu ha. Gençler Boom skin'i ne kadardı? Bilen var mı? B O O M.
Bunun yüzlerde bir şey.
T L mi dolar mı? T L herhalde.
Şeyler. Olması lazım.
Ne skin'i şey. Boom boom A W P boom. Patlama olan var ya. Söyledim ya panda.
Ya siktir git ya.
<laughs>
<laughs> İletişim engelli.
Yok ya, no, no olsun, onlar tepkiler oğlum. Ben ağır küfürleri şey yapıyorum. O kadar da değil lan.
Anladım.
Adam coştu ya la. Olay A W P ha. Oğlum bu ajan kırk yedi skin'i cidden güzelmiş.
Şikat.
Aha vurdu ya la.
Öldük ya.
Ha ha ha. Hayır. Gel bıçak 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 bıçak. Kuzu tamam sen dur en son. Sen en son. Başka kim var? Ha gel. Gel hele gel gel.
Acaba bıçak yiyecekti.
Dur. Dur la dur. Ayıp günah. Biri sıktı arada. Biri sıktı gördüm. Biri sıktı. Acaba <laughs> oğlum bunlar beni niye trollüyor bu kadar?
Yaşar.
O işte vuramadım. Benim, benim takımdan kim benim kafama sıkıp durdu daha demin? Görmedim zannetmeyin.
Ben.
Sen benim takımdan mısın?
Hayır. <laughs>
Aa bıçak yiyordum ya. Hala yetişemiyorlar. <laughs> Lollar. Ama ben F P yaza yaza bir hal oldum. Ya yeter.
Benim düzeldi. Ünlem T P yaz, sonra tekrar F P yaz.
Ya bırak ya. Yazmayacağım, bana ne.
Peki. Oyunlar.
Tamam yazma.
Neyse Steam grubuna girmeyi unutmayın ha. Bak tekrar diyorum.
YouTuber musun sen Lufit?
Efendim?
Lütif miydi? Lütif mi? Sen YouTube'da video mu çekiyorsun?
Evet, izlem izlenmeyen bir YouTuber'ım evet maalesef. Bak aboneyi görünce fazla oluyor. Günlük izlenme yirmi k demiyorsun ama. <laughs>